Türkiye ısrarla ambargo uygulayanlara inat, yerli ve milli savunma sanayi hamlesine hız kesmeden devam ediyor. Türk Savunma Sanayi Şirketi ROKETSAN tarafından geliştirilen ve ilk kez görüntülenen Portatif Alçak İrtifa Hava Savunma Sistemi SUNGUR, rakiplerine göre üstün özelliklere sahip. Yurt dışından ciddi talebin olduğu SUNGUR, devlet uygun görüp izin verdiği takdirde dost ve kardeş ülkelerle paylaşılacak. İşte Sungur'u sınıfının lideri yapan özellikler. ROKETSAN Genel Müdürü Murat İkinci, SUNGUR Hava Savunma Sistemi ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Sungur'un tamamen milli imkanlarla Türk mühendisleri tarafından geliştirilen bir hava savunma sistemi olduğunu dile getiren İkinci, alçak irtifa hava savunma sistemi aslında katmanlı hava savunma sisteminin en alt kısmını oluşturan, özellikle sahadaki hareket halindeki birlikleri, kritik tesisleri, dronlar gibi, helikopterler gibi, alçak irtifadan uçan savaş uçakları gibi tehditlere karşı koruyan hava savunma sistemi dedi. Sungur'un B M C Vuran zırhlı aracının tamamen ROKETSAN imkanlarıyla geliştirilmiş olan taretinin üzerine entegre hava savunma füzelerinden oluştuğunu söyleyen İkinci, bu füzelerin genellikle muadillerinin çok daha ötesinde özelliklere sahip, en önemlisi de tamamen yerli imkanlarla geliştirilmiş füzeler olduğunu kaydetti. Murat İkinci, SUNGUR Hava Savunma Sistemi'nin at unut bir sistem olduğunu belirterek şöyle devam etti. Aracın üzerindeki taret aracılığıyla elektrooptik hedefleyici tarafından tespit edilen herhangi bir hedefe anında kilitlenebilir. Kilitlendikten sonra da hiçbir iletişime ihtiyaç duymadan havadaki hedefi kendi kızılötesi arayıcı başlığını kullanarak bulur ve imha eder. Muadillerinden çok daha artı özellikleri var demiştik. Özellikle patlayıcı açısından SUNGUR, muadillerinin çok daha ötesinde imkanlara sahip. İkinci, arayıcı başlıkların hedefin aldatılmasına yönelik olarak artı özellikler kazandırılarak silahlı kuvvetlerin hava savunma kabiliyetini bir üst seviyeye taşıdığını dile getirdi. Türkiye'nin bugünlerde bazı ülkelerin silah satışları konusunda yaptırımları altında olduğunu hatırlatan ikinci, bunun için yerli ve milli imkanlarla geliştirdiğimiz kendi savunma sistemlerimiz açısından herhangi bir sıkıntımız yok. SUNGUR, geçmişte muadillerini almak için harcadığımız çabanın çok ötesinde bir imkan tanımakta, dedi. İkinci şöyle devam etti. Bu açıdan bakıldığında herhangi bir izne tabi olmadan kendi tesislerimizde istediğimiz kadar üretip istediğimiz şekilde kullanabileceğimiz bir hava savunma silahından bahsediyoruz. Bu açıdan bakıldığında özellikle geliştirilmesinin yapılması, maliyetinin düşürülmesi, yerli işçilik ve yerli ekosistemi de dahil ederek bu konudaki katma değerin ülkemizde kalması açısından son derece önemli. Ayrıca milli olarak geliştirdiğimiz bütün sistemler gibi yurt dışından alınan sistemlerden çok daha maliyet avantajları sağlıyor.
SUNGUR Hava Savunma Sistemi'nin manpad olarak da kullanılabildiğini ifade eden ikinci, manpad olarak yani tek bir el tarafından omuzdan atılarak helikopter ve drone hedeflerine karşı etkin bir savunma sistemi olduğunu söyledi. İkinci, bunun yanı sıra zırhlı araçların üzerine entegre ettiğimiz SUNGUR hava savunma füzelerimiz aslında sahada hareketli olarak tehdit gelebilecek her noktaya hızlı bir şekilde intikal edip orada bir hava savunma özelliği kazandırılmasını sağlıyor diye konuştu. Aynı zamanda Sungur'u gemi platformlarının üzerine de entegre edeceklerini aktaran ikinci, gelecekte gemi platformları sabit ve kritik tesislerin savunması amacıyla SUNGUR sisteminin başarıyla kullanılabileceğini söyledi. İkinci, Sungur'un hava araçlarında kullanımıyla ilgili de çalışmaların devam ettiğini belirtti. Bu sene içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimata başlayacaklarını dile getiren ikinci, seri üretim için hazırlıkların tamamlandığını, bu yıl içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin SUNGUR hava savunma sistemini kullanıyor olacağını vurguladı. Sungur'un tamamen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımı için geliştirilmiş bir sistem olduğunu aktaran ikinci, dost ve müttefik ülkelerle, devletin izin verdiği ülkelerle de bu kabiliyetlerin paylaşılacağını söyledi. İkinci, yurt dışındaki pazarlarda ciddi bir talep var. Bu konuda inisiyatif tamamen Savunma Sanayi Başkanlığımız, Milli Savunma Bakanlığımız ve devletimizde. Devletimizin izin verdiği dost ve kardeş ülkelerle bu ürün mutlaka ve mutlaka paylaşılacaktır, dedi. Yerli ve milli olarak geliştirdiğimiz bir diğer proje ise insansız mini tank projesi. Aselsan'la katmerciler arasında imzalanan seri üretim sözleşmesi doğrultusunda insansız mini tank olarak da adlandırılan silahlı insansız kara araçları iki bin yirmi birde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek. Aselsan'la Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında imzalanan Silahlı Sınıf İnsansız Kara Aracı Temin Sözleşmesi kapsamında seri üretimine başlanacak silahlı insansız kara aracının uzaktan kumanda iletişim altyapısı dahil tüm altyapı platformu katmerciler tarafından geliştirildi. Araç, keşif, gözetleme, hedef tespiti yapabilen, üzerine silah ve gözetleme sistemleri dahil ihtiyaç duyulan her türlü sistemin takılabildiği, uydu bağlantısı üzerinden uzaktan kontrol edilip yönetilebilen, otonom olarak kullanılabilme özelliğine sahip, zorlu yol, arazi ve iklim şartlarında üstün hareket kabiliyetine sahip dünyanın en önde gelen platformlarından biri olacak. İnsansız kara aracı her türlü arazi ve yolda üstün performans sergileyebiliyor. Zırh opsiyonu bulunan araç uydu bağlantısıyla çok daha uzak mesafelerden kontrol edilebiliyor. Uzaktan kumanda birimiyle ise yakın alanda tüm fonksiyonlarıyla yönetilebiliyor. Çeşitli silah sistemlerinin monte edilebildiği platform, hareketli halde ve meyilli arazide atış ve yüksek isabet imkanı sunuyor.
Araç, Aselsan tarafından geliştirilen SARP Dual uzaktan komutalı stabilize silah sistemiyle hedefi otomatik olarak tespit ve imha edebilecek. Araç çok düşük termal iz özelliği taşıyor. Gece, gündüz, zorlu hava şartlarında ve iklimde kullanıma uygun olan aracın elektrikli ve hibrit model seçenekleri bulunuyor. Platform, ağır ve hafif silahlara sahip silah istasyonu, keşif gözetleme aracı, hasta ve yük taşıma aracı ve çıkartma operasyonlarına yardımcı görev alabilecek konfigürasyonlarıyla kullanıcıya geniş seçenekler sunuyor. üç ton yüklü ağırlık kapasitesine sahip araç, kompakt ebatına rağmen üst sınıf zırhlı araçlarda bulunan bütün zorlu performans ve arazi testlerinin tamamını başarıyla yerine getirebiliyor. Son olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, T C G Anadolu'yla ilgili gelişmeleri aktardı. Varank, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin deniz aşırı askeri harekat ve insani yardım operasyonu kabiliyetlerini artırarak T C G Anadolu'nun inşasının sürdüğü Tuzla Sedef Tersanesi'nde incelemelerde bulundu. Varank, Türkiye'de ilk defa üretilen çok maksatlı amfibi hücum gemisinin Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine girecek en büyük tonajlı gemi olacağını söyledi. Varank, geminin milli tank ve zırhlı araçlar olmak üzere yüze yakın amfibi görev grubunu ve göreve bağlı olarak otuzdan fazla hava aracını taşıyabildiğini bildirdi. Varank, taktik sınıfı insansız hava araçlarının bile dikey iniş kalkış olmadan bu gemiden kalkmasının mümkün olabileceğine işaret ederek, bu gemi küresel güç olma yolunda Türkiye'ye önemli kabiliyetler kazandıracak diye konuştu. T C G Anadolu iki yüz otuz iki metre uzunluğa ve otuz iki metre genişliğe sahip bulunuyor. Gemi, görev grup gereksinimlerine bağlı olarak dikey iniş kalkış yapabilen altı savaş uçağı, dört atak helikopteri, sekiz orta yük nakliye helikopteri, iki Seahawk genel maksat helikopteri ve iki İHA dahil otuz hava aracını taşıyabilme kapasitesini barındırıyor. Bununla birlikte bu araçlar için gerekli altyapı ve orta seviyede bakım ihtiyaçları da gemide karşılanabiliyor.